Ne fark var? Atraksiyon yaratıyorlar.
Yani var.
Bu waffle'a ne olmuş böyle? Gerçekten mantık olarak güzel bir fikir değil mi? Ay aşırı sinirliyim şu an. Ay benim ne kadar sallayasım var bugün. Happy birthday Sedat. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir yerdeyim ve farklı bir video çekiyorum. Aslında bu videoyu gidip mi çeksek veya dursak yerimizde mi çeksek diye çok ikilemde kaldım. Ama dedim ki sürekli ve sürekli dışarılarda mekanlara gidiyoruz. Bir kere de olsun yemek sepetinden söyleyelim. Bakalım siparişler nasıl geliyor? Nasıl fikir?
Güzel. Bir de öyle deneyelim.
Sedat benimle konuştuğun için o kadar mutluyum ki. Geçen video çektim, Yusuf benimle hiç konuşmadı.
Allah Allah.
Yemin ediyorum o kadar sinirlendim. Bu arada Sedat'ın bugün doğum günü. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday.
Teşekkür ederim.
Nice nice senelere. Kaç yaşında oldun? 23?
26 oldu.
26. Kaç yaşında oldun Sedat? 20 değil miydi?
Tam 20 olsun hadi.
Sedat 20 yaşında oldu. 20 de oğlum ya, büyük göster biraz.
Tam 20.
Sedat 20 yaşına girdi arkadaşlar. Sedat'la aramızda bu kadar yaş farkı olması beni üzmeye başladı şu an.
Nasıl yani? Yaklaştım diye mi?
Şu an sana yaklaşmış gibi hissediyorum. Yani sen bana yaklaşıyorsun, ben yaşlanıyorum.
Yani sen vuruyorsun, ben büyüyorum sadece.
Hı, evet aynen öyle. Şimdi yemek sepetinden hemen telefonumu alıp ucuz orta... Ne çekeceğimizi söylemedim ki ben. Biz bugün ucuz orta pahalı serimize devam ediyoruz. Dondurmayı söyledik. Şimdi dedim ki neden dondurma yerine waffle yapmıyoruz? Neden waffle'ları ucuz orta pahalı olarak değerlendirmiyoruz? Ama bunu bir yerlere giderek değil de yemek sepetinden söylemeye karar verdim. O yüzden şimdi yemek sepetinden ucuz, orta ve pahalı sipariş vereceğim. Ama ayakta mı vereceğim? Yok, oturayım ya. Şimdi ucuz olarak yemek sepetinden 10 liraya waffle buldum. 10 lira ama nereden? Starbucks'tan 10 liraya karamel waffle diyor. 10 lira.
Karamel güzel bir şey.
Karamel güzel bir şeyse waffle da güzeldir. Hiç yemedim. Karamel waffle diyor. 10 lira diyor.
Sadece karamel mi var içinde?
Öyle diyor. Karamel waffle diyor. Onu söylüyorum. Sonra orta olarak da 20 liralık var. Onda da seçme şansı bize tanımıyor. Hayır. Ucuz orta pahalı alalım. 20 liraya şu an en düşüğü. Tam onu alıyorum. Bir tane 20 liralık seçiyorum. Ama bize seçme hakkı tanımadı. Bir tane ondan seçtim. Bir tane de iki katlı waffle varmış. 50 lira. En pahalı 50 lira zaten. Bu Abbas'ta falan bile maksimum 35 lira değil mi? O civar.
Sen ekran kaydı aldın.
İki katlı waffle hamuru var. Maytap falan ile servis ediyorlarmış.
Doğum günü waffle'ı bu.
Senin doğum günü waffle'ın, evet Sedat. Kesinlikle bunu almayız. Ama zaten en pahalı olarak 50 lira çıktı. Bir tane daha var 44 lira ama en pahalı şu an 50 lira yani. Siz de girip bakabilirsiniz. Hatta 55 lira oldu. Evet. Ben bunları sipariş veriyorum. Şimdi waffle'larım o zaman beklemeye koyulurken, siz aslında biz burada bekliyor olurken siz şimdi bir hareketimle bütün waffle'ları göreceksiniz. Hazır mısınız? Şimdi hepsi geldi. Bu arada Starbucks'ı açtım. Gerçekten gelir gelmez ne çıkacak diye çok merak ettim. Aslında biraz hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Gösteriyorum size. Kahve de söyledim bu arada. Dedim ki <laughs> bunlar şimdi böyle tek gitmez.
Waffle dedik, gelene bakar mısınız? Karamel waffle. <laughs> Karamel waffle yazıyor bak. Göster. Ay sinir oldum ben şu an. Ucuz ama işte bu da waffle diye geçiyor.
Bir daha al, bir daha al.
Ucuz işte ama. Yani mantıken değil mi? İlk başta kahvemi açmak istiyorum. Bunlar yeni şey yapmışlar be, nasıl yapılıyor?
Kola bastır.
Ne fark var? Atraksiyon yaratıyorlar.
Yani ama
Şimdi bu en büyüğü galiba. O yüzden bunu sonra açacağım. İlk başta hepsini tek tek açayım mı önüme yoksa açayım.
ben
Bu orta waffle'ım. Üf! Üf ne biçim koktu. Sedat peçete vereceğim şimdi. Sedat arkada kahveyi döktü. Yemin ediyorum bu çocuk bir gün sakarlık yapmasa gam yemeyeceğim ya. Bu waffle bayağı sıcak yalnız. Bu waffle'a ne olmuş böyle? Bak işte bu videoyu aslında çekmemin tek amacı yani nasıl gelecek diye merak ettiğim içindi. Yemin ediyorum. Yani geziyoruz, evet her şey çok süper geliyor ama yemek sepetinde bu ucuz orta pahalı serimiz tutacak mı diye merak ettim ve şu an biraz hüsran yaşadım. Bunda ne var? Gerçekten mantık olarak güzel bir fikir değil mi? Evet ucuz orta pahalı çekiyoruz ama gerçekten pahalı 55 liraya verdiğim şeyin böyle bir şey çıkması beni biraz üzdü. O en pahalısıydı.
bence geri gönderelim.
Saçmalama. Bir de yanına dondurma koymuşlar. Bu 3 top dondurmayı da tek top dondurma göndermişler. Ben şu an çok sinirlendim. Bir saniye. Gerçekten çok sinirlendim. Bak gidip yeseydik böyle olmayacaktı. Ay aşırı sinirliyim şu an. Yemin ederim çok sinirliyim. Ha yok kız, dondurmalı değilmiş. <laughs> Çok kırıldım bir an ama. Neyse tek tek yiyeceğim şu an. Canı çekti değil mi?
Ama
Ay gerçekten ben çok... Yemin ediyorum bilerek yaptım.
tam beğenmediğini anladık ama.
<laughs> Sana dedim ya waffle'ları yere düşürmem yok mu? <laughs> Yemin ederim bilerek olmadı.
<laughs>
<laughs> Ay çok sakarım bugün ya. Bugün Can abi ofiste benden bir şey istedi. Sana yemin ediyorum verene kadar 5 kere düşürdü benim.
Daha sakar.
<laughs> Bu çok garip bir şey ya. Waffle değil bu. Kurabiye gibi. Mini kurabiye. Şu hayatta waffle yemeyi çok sevmiyorum. Yani waffle Abi waffle yemek için kaşık göndermiş. Ha, çatal da göndermişim. Ay benim ne kadar sallayasım var bugün, sinirlenesim varmış ha. Ben şimdi bunu nasıl keseceğim Sedat? Kendime mi bulaştıracağım? Hiçbir şey olmayacak. Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Biliyor musun? Nasıl bilmiyorsunuz ya? Espriyi kaçırdınız şu an. Senin doğum günü pastandan daha güzel. Bu 20 lira. Çok ucuz. Ucuz yalnız değil mi? Ve güzel geldi.
Üstündeki meyve
<laughs> Salak mısın? Hayır. Yalan söylüyorsun. Şu an burada hiçbir şey yok mu?
burada var.
Ben hissediyorum. Çok iyi.
Yemek istersin değil mi? Canım çekti.
Waffle
Saçma. Niye hepsini yedin? Şimdi 20 liralık waffle bu şekildeyse ve gayet düzgün gelmişti. Şimdi 55 liralık waffle'ın gerçekten böyle olması beni bitirdi. Bütün hayal kırıklığım. Yani mahvoldum ya. Şimdi Sedat'ın doğum günü olduğu için ve o kadar mum göndermişlerken yapmaz mıyız Sedat bunu? İki kat yapacağım gerçekten.
yapacak mısın?
İki katlı waffle. Hayır, mumu onlar gönderdi.
Ha.
Doğum günü pasta waffle'ı bu. Ya bu doğum gününde bana bunu yollasalar ben sinirlenirim be. Ah, elim yandı. Happy birthday Sedat. Happy birthday Sedat. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Sedat. Gel üfle. Dur ben yaklaşacağım. Alkış.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Sedat'a doğum günü kutlu olsun yazmayı unutmuyorsunuz. Waffle'ım gerçekten çok kötü gözüküyor. <laughs> Çok sinirlerimi bozdu. Yani gidip yeseydik belki bu kadar kötü olmayacaktı değil mi? İşte yemek sepetinde yapmak istememin, yani yemek sepeti değil pardon. Kurye ile gönderilmenin yapmak istememin sebebi aslında buydu. Başlı başına buydu yani. Böyle bir hayal kırıklığı yaşayabileceğimi hiç tahmin etmemiştim ama. En azından en pahalı verdiğimi de tahmin etmemiştim, anladın mı? Hayır, bir tarafı renkli bir tarafı renksiz değil.
Ha, devrilmiş olmuş.
Devrilmiş, kaymış. Bak iki katlı gördün mü?
İyi misin?
Bir tane kısmı komple boğazıma kaçtı. Direkt bir parça. Bu kadar mı canı çekti? <laughs> Bu kadar mı canı çekti gerçekten?
Çok canım çekiyor var ya şu an.
Ya bu jelibon falan ben istedim mi ya bunları? Bir garip, yemin ediyorum. Ben böyle şeyler istemedim ama ya. Çilek sos.
Hayallerindeki waffle bu muydu?
Hayır ya. Ama ben böyle şeyler istemediğime eminim yani. Çilek sos falan koymuşlar. Bence bana yanlış göndermişler. Ben jelibon falan istemedim çünkü. Ben üzüldüm şu an ya. Ve güzel değil. Bu baymadı ama değil mi?
O da baydı.
O da mı baydı? Ama aralarında en güzeli buydu.
Ben küçükten dolayı bayıldım.
Ama aralarında yemin ediyorum sana en güzeli buydu. Orta en güzeliydi. Ucuz da güzel değil. Yani ucuz zaten waffle diyemem ki ucuza. Gerçekten bir de dondurma yollamışlar. Şimdi dondurma bile kötüdür. Dondurma yiyebilirim. Neden?
Badem.
<laughs> Bademciğim. Bir de dondurmayı bunun üstüne koyalım diye göndermişler ama yani koyulacak bir tarafı kalmamış onun. Ay ben çok üzüldüm ya. Yemin ediyorum sana çok üzüldüm.
O paraya çok üzüldüm yani şu an.
Değmez.
Değmez. Yani aralarında şu an en çok
Bir dakika.
sevdiğim gerçekten ortaydı. Hatta şu an video bittikten sonra ortaya devam etmek falan istiyorum. Sen de istiyor musun? Gerçekten istemiyor musun ya? Hiç canın çekmedi mi?
Yo vallahi hiç canım çekmiyor.
Mustafa senin de mi çekmedi?
Çok tatlı geldi bana ya.
Ama güzel. Tatlı ama güzel. Yani bu demek oluyor ki böyle tatlı şeyleri asla ama asla kuryeyle istemeyeceksin. Bunu şu an anlamış oldum. Ve ilk ve son oturarak ucuz orta pahalı yeme videomu da çekmiş oldum. Sizinle birlikte denemek istedim ve biraz hüsran yaşadım gerçekten. Bundan sonraki yiyeceklerimizi gidip yeriz ama eğer bu seriyi gezme serisi değil de kuryelerin getirme serisini istiyorsanız da aşağı yorum kısmına hayır bu daha güzel diye yazabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Waffle hala gitmedi. Ondan böyleyim. Umarım videomu <laughs> beğenmişsinizdir. Bol bol yorum atmayı ve bir sürü bir sürü like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Diğer <laughs> videolarda görüşmek üzere.